Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, ben videolarımı sildim. İlk videomuz, hoş geldiniz. Arkadaşlar, bunda bu videoda bayağı bir paket açacağız. Bayağı değil. Şundan on tane, şundan üç, on üç, şundan beş tane, on sekiz. Bundan da iki tane yirmi, bundan da iki tane yirmi iki. Bundan da sekiz tane açarız, otuz paket. Den ve Luis Suarez aldık. Bruno Fernandes diyoruz. Deco'yu alacağım. Mbappe mi Sokrates? Sokrates alacağım. Kim Ronaldo tabii ki. Ronaldo Nazario. Gareth Bale. Hugo Lloris. Şus. Rus. Mar Mariano ve seksen dokuz altı paket normal kart. Almanya, orta saha, Real Madrid, Toni Kroos. Toni Kroos geliyor. Bayağı bir paket açacağız. Team of the Season. Milinkovic sadece olsun, Lajkovic olmasın. Ama Lajkovic olmasın ya. Ve son seksen dokuz altı paketten Tots mu gelir? İkon geldi. Şurada olmasın. Steven Gerrard mı? Steven Gerrard. Gerrard, Gerrard, Gerrard. doksan üç rating Gerrard. Şunu açalım. R, L, T. Murat da final kartları kısalttım. Murat da final uzun. Bayer Leverkusen en kötüsü Vender. seksen dört rating Vender. Bunları satacağım. Walkout olmayan oyuncuları direkt satacağım. Walkout olsun. Hakim Ziyech gelsin. İspanya. Sol bek. Barcelona. Jordi Alba. doksan iki rating. Jordi Alba. Headlines kartla açalım.
Portekiz, sağ bek, Barcelona, Nelson Semedo geliyor arkadaşlar. Semedo geldi. Headlines kart lütfen. Lütfen walkout olsun. Walkout değil, hayır. Kapa. Walkout değil. İtalya. O stoper Cannavaro mu? Cannavaro olsun. Nesta. Nesta geliyor. on iki paketimiz kaldı. Arkadaşlar fazla yapmayacağım. Ve kim geliyor? Lineker geliyor. Bugün kimse gelmemiş. Bu parayı arkadaşlar kaç paramız kalacak? Ona göre hesaplayacağım. Ona göre kaç harcadığımızı göreceğim. on iki milyonumuz vardı. Düz hesap yapıyorum. Kim geliyor? İspanya. Defans orta saha. Kim bu? Defans Guardiola. Guardiola. Ve şundan sekiz tane açacağız. Ve Hetra Odegaard mı? Abaz mı? seksen altı yüz altmış gelmiyor. Odegaard gelme, gelme Odegaard. Odegaard'dan başka kimse yok mu? İngiltere, sağ bek, Trippier, Trippier ama walkout değil galiba. Evet, walkout değil. Walkout olmayanları alamıyoruz. İki tane kalacak. Sırbistan, Camao, Ajax, Dusan Tadic, Tadic. Para ediyor mu? Galiba etmiyor diyebiliyorum. Etmiyordur. Evet.
Ee, Toç çıkaramadık. Ah, Marco Reus. Marco Reus de. Marco Reus. otuz tane paket açacağız. otuz paket açılımı olsun. otuz. Aa, kim bu? Leipzig. Volkat değil. Volkat değil, evet. İki tane kaldı arkadaşlar. İki tane paket kaldı. Almanya. Jamal. Borussia Dortmund. Marco Reus'u bir daha verme. Marco Reus'un fiyatına bakalım. Fiyatı yüksek değilse hızlı sat fiyat. Fiyatı fazla yüksek değilmiş. Hepsini sat. <clears throat> Son paket. Aaron yine Volkat değil. seksen beş. Future Stars. Future Stars kartları pahalı olmuyor. yüz kırk bin. on bin koysan satılmaz ki. Şu an oyun bug oldu. Bir daha girelim arkadaşlar. Bir daha girelim, oyuna bug oldu. Bu kaldırdı. Hepsini seç diyelim. Bunları sat, üç yüz kırk bir bin. İnternet biraz yavaş çekiyor. yedi yüz kırk bin mi? Jordi Alba bir milyon. İkona para etmiyor. dokuz yüz diyor, yedi yüz elli bir bin. otuz bin. Satılırsa iyi olur bunlar. <clears throat> üç yüz elli diyelim. Şunu satalım. <clears throat> Sokrates üç yüz üç yüz yirmi bin coins. Rayko üç yüz kırk sekiz saat. iki yüz saat. Marco Reus yüz elli saat. beş yüz dokuz beş dokuz yüz bin beş yüz dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz iki yüz bin diyor. yüz doksan dört yüz bin diyor. üç yüz elli bin. Campbell son olarak altı yüz elli bin. altı yüz seksen bin. Arkadaşlar bunlar satılırsa bayağı bir coin seyredeceğiz. Bu videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bye.